Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA Avrupa Ligi'nde Monchengladbach kendi evinde Lazio ile karşılaşacak. Lazio özellikle hem ligde hem de Avrupa Ligi'nde iyi performans gösteriyor. Gayet olumlu işler yapıyor. E, takımın yıldızı Hernandez e, büyük takımlarında gözdesi durumda. E, ilginç bir şekilde takımı Vladimir Petkovic çalıştırıyor. Geçen sezon Samsunspor'u çalıştıran Petkovic e, Lazio'da tam e, bir mucize yaratmış durumda. Eski günlerine döndürme yolunda çok olumlu sinyaller veriyor Lazio'yu. Monchengladbach ise özellikle Fenerbahçe'nin grubunda olduğu için çok yakından takip edebildiğimiz bir takımdı. Ee, savunması çok kırılgandı ve narin bir yapısı vardı. Özellikle çok kolay gol yediğini e, çok rahat söyleyebiliriz Monchengladbach için. Bu nedenle e, Lazio'nun da tam tersi şu anda e, Leverkusen'le birlikte en az gol yiyen iki takımdan birisi olduğunu düşünürsek Lazio'nun bence deplasmandan galibiyetle döneceğini söyleyebiliriz. bir sıfır ya da iki sıfırlık bir skorla Lazio yener diyorum.